Sevgili arkadaşlar, bir konuya baş koyup gelişim kaydetmeye çalıştığımızda ya da total bir hayat bütünlüğü anlamında gelişim yoluna baş koyduğumuzda, bir periyot belirlediğimizde üç ay, altı ay, bir yıl neyse bir üst seviyeye, bir üst aşamaya geçme niyetiyle farklı şeyler yapmaya karar verdiğimizde çok önemli engel teşkil edebilecek noktalardan bir tanesi de FOMO dediğimiz kavram. Yani İngilizcenin kısa, İngilizce harflerin, e, kelimelerin kısaltılmış baş harflerinden oluşuyor. Fear of missing out, yani bir şeyleri kaçırmaktan korkma, bir şeyleri kaçırma hissi diye tanımlayabiliriz. Yani siz her şeyde olduğu gibi bunda da fırsat maliyeti var. Siz cuma cumartesi akşamlarını evinizde alanınızla ilgili araştırma yaparak kendinize kapanıp işte spor salonuna gidip eve gelip sağlıklı bir öğün yiyip e, mali durumunuzu güçlenmeye, güçlendirmeye çalışıyorsanız işte tasarruf yapıyor olabilirsiniz. Cuma cumartesi akşamlarını evimde geçireyim, güzel bir film izleyeyim. E, sporun sonrasında iyi bir yemek yedikten sonra kahvemi koyayım, çayımı koyayım neyse. Böyle geçireyim. Ne kadar aslında güzel bir şey. İnsan, kendime odaklanayım, biraz dinleneyim, haftanın yorgunluğunu atayım, hayatımla ilgili düşüneyim diye geçirdiğinizde içten içe bu hissin geldiğini görebilirsiniz. Eski yaşam tarzınız öyleyse daha çok olacaktır bu. Acaba şu anda gece kulüplerinde neler yaşanıyor? Kim bilir kimler gitti oralarda, kimlerle tanışıyor falan gibi özellikle e, bu yaşama alışkın olanlar mıknatıs gibi o hayatın tekrar gel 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 dediklerini e, duyabilirler. Bu olmayan bile işte arkadaşlar çağırdı, kafede gidemedim, nargile kafeye. Kız, kadın, kadınlardan bahsediyorum. Akşam yemek yiyecektik kızlarla. Falanca restoranda gidemedim. Acaba ne kaynattılar? Kimlerin dedikodusu döndü? Arkamdan konuştular mı acaba? Hep bir şeyleri kaçırma hissi. Aslında bir bok kaçırdığınız yok. Ne kaçırdınız bugüne kadar? Yani gittiğinizde ne oldu? Hayatta istediğiniz noktada olmamayla, hedeflerinizin gerisinde kalmakla, kredi kartı borçlarıyla falan ve fazla kilolarla yüz yüze bırakılan bir yaşam tarzı aslında. O aman kaçırıyor muyum diye endişelendiğimiz yaşam tarzı. Arkadaşlar bir şey kaçırdınız yok ya. İnsanlar hayatını yok etmek için sağda solda zaman öldürüyor. Bu bir şey kaçırdığınız yok. Televizyon izlememeye karar verdiğinizde haberleri takip edip o boş beleş, iğrenç magazin haberleri, hayatta bir etki alanınızda olmayan dünya meseleleriyle ilgili inanılmaz derecede bo-, e, kirli bilgi bombardımanının döndüğü sosyal medya e, haber kanalları ya da işte normal haberler hiçbir şekilde size bugüne kadar ne fayda sağladı? Hiçbir şey kaçırmadınız da İnanılmaz derecede yakından takip ettiğinizde dünyanın iğrenç gündemlerini madalya mı taktılar? Hayal ettiğiniz yaşamdan uzakta, hafta sonları sağda solda zaman öldürmeyi sağlayacak, o da cumartesi çalışmıyorsanız yani. Ve işte paraları nerelerde çarçur edelim, gele-, geleceğime yatırım yapacağıma, e, bilgime bir kitap, bir kurs alıp bilgime yatırım yapacağıma iki tane mojitoya kurban ettiğiniz neyi kaçırdınız ki? Yani neyi kaçırabilirsiniz? Ama bir yıl sonra, bakın iyi bir odaklanma şeyinden bahsediyorum. Ya da biraz daha fazla, fark etmez. İstediğiniz noktaya geldiğiniz anda o kaçırmaktan endişe ettiğiniz şeylerden bile daha üst aşamada olacağınız için artık insanlar sizin yaptığınız şeyleri kaçırıyor pozisyonuna kendinizde bulabilirsiniz. Yani normal eski bakış açınızla hayal dahi edemediğiniz kaliteli vakit geçirme stillerine kavuşup aslında hiçbir şey kaçırmadığınızı, bütün hayatınız boyunca şimdiki bakış açınızla yaşadığınız hayatı kaçırdığınızı fark edeceksiniz. Çünkü bakış açınız değişecek. Anlamsız gelmeye başlayacak eski yaptığınız şeyler. O bir şey mi kaçırıyorum dediğiniz şeylere dönmek dahi istemeyeceksiniz arkadaşlar. Garanti ediyorum size. Bu arada bu, bugün karşıya geçiyorum. Bir dostumun evine misafirliğe gidiyorum. Burada bakın fişekhane fişekhane diyorlardı. Ee, Bakırköy'den Zeytinburnu tarafında, evet burasıymış. Ben de ilk defa gördüm. Der, gayet güzel bir yere benziyor. Gelinebilir. Bakın mesela buraya bir gün kendimi güzel bir yemekle ödüllendirmek ya da güzel bir ambiyansta vakit geçirmek istediğimde aklıma yazdım. Gelirim. Ama ben bunu bir işimi ihmal ederek yapmam. Sırf keyif yapacağım diye yapmam. Bir şeyi ödüllendirmek için olabilir. Bunaldığımı hissettiğimde, düşüncelerimle baş başa kal- kalmak istediğimde gelebilirim. Ee, değişiklik olmasını istediğimde. Kendi seçtiğim zamanda. Her şeyi uydurarak. Zaman planlamamın içine yerleştirerek. Bu farklı bir bakış açısı. Ama bir arkadaşım çağırsa evet gitmek isterdim. Ama bugün planlarım var demeyi bilirim yani. Hani gitmek istiyordum. Of tam da ne güzel çocuklar da oraya gidiyormuş deyip acaba gittiler ne kaçırıyorum diye de endişelenmem. Nasıl olsa ben onu yakalayacağım istediğim yer, zaman. Yani arkadaşlar bir şeyi kaçırmaktan endişelenmektense bugün aslında zorlanarak yaptığınız şeyleri birkaç yıl içinde parmağınızı şıklatarak yapar pozisyona getirmek hedefiniz olmalı. Yani bu ekonomik güçlenmeden geçiyor. Ekonomik güçlenmenin yolu da zihinsel yapınızı ileri taşımaktan geçiyor. İşinizde uzmanlaşmaktan geçiyor, başarıdan geçiyor. Bunlar olmadığı takdirde arkadaşlar zaten hayatı komple kaçırıyorsunuz. Sadece hafta sonu eğlencelerini değil, sadece Neriman'la Nesrin'in yaptığı dedikoduları değil, sadece Hamza'yla Akif'in nargile kafedeki boş sohbetlerini değil, hayatı ıskalıyorsunuz. Iskaladığınız hayatın farkında dahi değilsiniz.
Hepsi bir bütün. Bu videolar serisinde anlattığım konuların hepsi aslında bir temele oturuyor. Anlamlı bir yaşam inşa etme temeline oturuyor. oturuyor. Tabii bu benim için anlamlı. Ben kampa gitmiyorum. Ben yurt dışı seyahati yapmayı pek şu anda yani ilgimi çekmiyor. Ee, ya da ne bileyim ben çok fazla kafelerde boş sohbet ederek vakit geçirmem yani. Ama bu bununla kendini ödüllendirecek arkadaşlarımız da olabilir. Yarın öbür gün ben de belki kampa merak sarabilirim. Giderim bir arkadaşlarımla bakarım nasıl bir şey. Hoşuma giderse devam ederim. Bu değil yani. E, yapmam tarzında değil denemediğim bir şey. Ama şu an için benim için anlamlı bir hayatın içine mesela onu koymuyorum. Ama onu koyan var. Dolayısıyla anlamlı hayat hepimiz için farklı. Siz kendinize göre anlamlı bir hayat inşa edeceksiniz ama şu anki zihinsel yapınız anlamı yanlış anlamlandırıyor. Yani anlamlı zannettiğiniz şeyler dünyanın sizi esaret altına alarak doğrusu bu dediği şeyler. Sosyal medyada beş saat geçirmen gerekiyor. Nargile kafede boş sohbet etmen gerekiyor. İş arkadaşlarınla dedikodu yapıp müdürlerinizi, bilmemlerinizi, işverenlerinizi çekiştirmenizi bekliyor. Bunları yaparken alkol almanızı, sigara içmenizi bekliyor. Sağlığınızı bozmanızı, hastanelik olmanızı bekliyor. İlaç sektörüne bağımlı hale gelmenizi bekliyor. Dünya, dış dünyanın beklentileri bunlar. Paralarınızı harcayıp finansal piyasaların, bankaların kucağına oturmanızı bekliyor. O yolu herkes tutuyor arkadaşlar. O yolu tutmakta problem yok, sıkıntı yok. Yani bir, herhangi bir başarı değil yani. Hemen şimdi tutabilirsiniz o yolu ama öbür taraf bunları kaçırmadığınızı düşünerek hiçbir şekilde fear of missing out dediğimiz işte bir şeyleri kaçırıyormuş korkusuna kapılmadan hayatınızı kendi belirlemiş olduğunuz anlamlı yol üzerinde kararlı adımlarla yürüyerek, mesafe kat ederek yaşayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım.